Herkese merhabalar. Galatasaray yönetimi transferde çalışmalarına devam ediyor. İngiltere Premier Lig'den sürpriz bir 10 numara adayıyla görüşme halinde olan Galatasaray'da bu ismin kim olduğu hakkında bir bilgi söz konusu değil. Ben bu ismin genç, potansiyeli yüksek, gerçekten çok zor bir isim olduğunu düşünüyorum. Hangi isimler derseniz ben bu isimlerin Hakim Ziyech, Dele Alli, Almiron, Lo Celso veya da Ayoze Perez tarzında genç, dinamik, potansiyeli yüksek ve bonservis bedelleri çok çok yüksek olan isimler olduğunu düşünüyorum. Galatasaray yönetimi transferde gerçekten oldukça yıldız isimlere imza attırdı ve gerçekten yılın transferlerini yaptı diyebiliriz. Lucas Torreira ve Mertens transferlerini tamamlayan Galatasaray'da Torreira transferi neredeyse %100 bitmiş durumda. Mertens konusuna gelecek olursak da Mertens de bitmek üzere fakat oyuncu son anda pürüz çıkardı diyebiliriz. Oyuncu yıllık ücret konusunda biraz daha yüksek taleplerde bulundu. Bizim yaptığımız 3,5 milyonluk teklifi beğenmedi ve 4 milyonluk civarında bir teklifle gelmemizi istiyor. Galatasaray yönetimi ise bu teklife çıkıp oyuncunun transferini bitirecektir diye düşünüyorum. Mertens transferinin gerçekleşmesi halinde 10 numara bölgesi için ekstradan bir futbolcu düşünülüyor dediğim gibi. Bu isim İngiltere'den bir isim de olabilir. Brezilya'dan belki Veiga veya Scarpa ismi de olabilir. Peki diyeceksiniz ki Evander ismi ne oldu? Evander transferi artık tamamen rafa kalktı arkadaşlar. Çünkü Evander konusunda kulübünün yüksek bonservis ücreti talep etmesi sebebiyle ve ayrıca Evander'in sakatlığı sebebiyle bu futbolcunun transferinden vazgeçildi. Artık Evander transferi gerçekleşmeyecek. Onun yerine ya Veiga alınacak ya Scarpa alınacak ya da İngiltere Premier Lig'den dediğim gibi çok yıldız bir 10 numara kadroya katılabilir. Böyle bir isim de düşünüyor Galatasaray yönetimi. Bakalım ne olacak? Şu an Galatasaray'ın öncelik verdiği isimler Torreira transferini noktalamak, Mertens'i bitirmek, stoper hattına bir transfer yapmak. Onun haricinde 10 numara bölgesine de bir transfer yaptıktan sonra diğer transferler için ağır, ağır bir bekleme moduna geçmek. Dediğim gibi artık Süper Lig de başladı. Bugün itibariyle Süper Lig maçları da oynanacak. Galatasaray yönetiminin de artık bütün transferlerini tamamlayıp tamamen lige adapte olması gerekiyor. Şu andaki bütün transfer gelişmeleri böyleydi. Bu tarz videoların devamı için takipte kalmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Görüşmek üzere.